Herkese merhabalar, herkese sevgiler, ben Fi Koç. Bugünkü video serimiz yine 2021 tayfa için 2021 tayfa öğrencileri okul açılmadan bu 5 şeyi kesinlikle yapmaları lazım. Peki hocam bu 5 şey nedir diye soracak olursan, o halde hazırsan başlıyoruz. En güzel karar kararsızlıktan iyidir derler ya. Aha da tam da bunun, bu atasözünün yerine geldiği bir vakittir. Tam da Ağustos ayında artık bir şeyin kararını vermen lazım. Dershaneye mi gitmem lazım yoksa evde YouTube üzerinde ders mi çalışmam daha iyi olur gibi bir soru birçoklarınızın aklında. Tabii ki bu pandemi süreci ve Covid-19 virüsünün etkileriyle birlikte bu kararsızlığınız bir daha da artmış gibi duruyor. Ama Ağustos ayında artık dananın kuyruğunun koptuğu aydır ve sizin bu soruya cevap vermeniz gereken bir aydır, haberiniz olsun. Peki hocam ben bunun kararsızlığını yaşıyorum. Sizce siz bana bu konuda nasıl yardımcı olabilirsiniz diyorsunuz ya. Eğer bu videoyu daha çok beğenirseniz ve bununla ilgili yorumlarda atarsanız neden bununla ilgili bir video çekmeyelim ki? Elbette olur ama birkaç cümleyle özetleyecek olursam kendi yapınızı iyice kontrol edin. Dershanede çalışmaya daha fazla uygunsan ve sağlık koşulları konusunda endişelerin pek yoksa eyvallah olabilir. Ama evde çalışmak senin için daha verimli oluyorsa, ki artık bunu öğrendin çünkü pandemi döneminde 11. sınıfta ya da 12. sınıfta çalışırken mezun olmadan bu işi artık öğrendin. Evde daha fazla verimli çalışıp çalışmadığını gördün. Bunu değerlendirerek daha sağlıklı bir karar alabileceğine inanıyorum. Bu birinci şartımızda artık bunun kararını vermen gerekiyor. İkinci yapmanız gereken şey ise hadi bismillah artık kaynaklarınızı almaya başlayın. Biliyorsunuz Kafa Dengi Yayınları'nın gıcır gıcır kaynakları çıktı ve 2020 YKS'de öğrencilerimizin birçoğuna yol gösterdi. Aynı zamanda 2020 YKS'de tutturulan soru tarzlarının birçoğu bu yayın evine de ait. Bunu yakinen takip eden öğrenciler bunu çok iyi bir şekilde bilir. Kaynakları almanın vakti geldi diyorum özetle. Pandemi sürecinde evdeyken baş ucu rehberimiz neydi? Tabii ki Google. <laughs> Hele de sosyal medya yok mu? Bir numaralı arkadaşımız değil mi? Instagram olsun, Face olsun, Twitter olsun, YouTube olsun. Bunlar yol ve yoldaşımız olmuştu. Şimdi bunlardan kurtulmanın vaktidir. Bunları tamamen atın. Akıllı telefonlardan tamamen kurtulun da demiyorum ama bağımlısıysan bu farklı. Kurtul tabii kardeşim. Al bunun yerine tuşlu bir telefon. Bu işi kontrollü yapabilmek aslında en güzel şey, en iradeli şey olsa gerek ama maalesef birçok öğrencimiz bunu başaramıyor. Ne olur artık bunun farkındalığına ulaşın ve sosyal medyayı Ağustos ayında zaptu rapt eyleyin. Yani kontrol altına alın. Bunu yapmak zorundasın. 1, 2, 3. Bunu birçok defa dile getirmişimdir. Planı olmayan bir öğrencinin çok ama çok şansa ihtiyacı var. Bu yüzden eğer işinizi şansa bırakmak istemiyorsanız bu dönemde, aha da bu dönemde Planlama yapmanız gerekiyor. İşte 2020 tayfa için, aynı zamanda 2022 tayfa için Ağustos Eylül tarihinden itibaren uygulayabileceği bir fi planlama defterini de sizler için oluşturduk. Bu planlama defterini hala almamış öğrenciler varsa planlamaya başlamanın ilk adımı olarak bunu yapabilir. Fi planlama defteri Türkiye'de planlama defteri içerisinde çok kısa süre içerisinde kendine bayağı iyi bir yer buldu. Sizler de planlamaya ilk adım aşaması olarak bu defteri edinebilirsiniz. Çokça işinize yarayacak. Özelliklerini merak eden öğrenciler için aşağıya bunun tanıtım video linkini bırakıyorum videonun açıklamalar kısmına. Tamam, planlama aşamasını oluşturdun. Bunun yanında sana ne gerek biliyor musun? 5. özellik, 5. madde olarak okuldan önce yapman gereken şey ise tüm derslerin, TYT'nin tüm derslerinin bir konu listesini çıkarmak. Bu sayede planlamanızı yaparken hangi hafta hangi konuları çalışmanız gerektiğini, ilerlemenizin nasıl olduğunu, hangi soru bankalarından hangi konuları bitirdiğini teker teker üzerine işaretleyebileceksin. Bu da size artı değer katacaktır. Lütfen bunu da gerçekleştirin. Hatta çalışma masalarınızı sürekli gördüğünüz bir alanda dursun. Çünkü bu çokça işinize yarayacak. Bahsetmiş olduğumuz bu 5 maddeyi yerine getiren öğrenciler okullar açılmadan daha fazla avantaj ile bu işe başlayabilir. Bu bahsetmiş olduğum özellikleri lütfen çok iyi bir şekilde dinleyerek zamanında hala vaktiniz varken yerine getirmeniz gerekiyor. Buna benzer daha fazla videonun gelmesini istiyorsan yapacağın şey belli. Onun için bunu tekrarını da etmeyeceğim. O halde can, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.